Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. dokuzuncu sınıf çalışmalarımıza devam ediyoruz. Üslü ve köklü sayılar ünitesindeyiz. Test dört, üslü sayılar dört. Bu testte birazcık uygulama testi diyebiliriz artık. Bilgileri öğrendik, hızlı uygulayalım. Biz hep söyledik. Eksi ne demek? Eksi takla atmak demek. Pratiğini göreceksin şimdi. Dikkat et. Pozitif olsaydı ikinin karesi dört. Eksi takla attırmak demekti bir bölü dört. Eksi üçün karesi olsaydı dokuz. Eksi takla attırmak demektir bir bölü dokuz. Önündeki eksini kuvvet eksisini karıştırma. dördün karesi on altıdır. Eksi olduğu için bir bölü on altı. Eksi altının karesi otuz altı. Takla attırdım bir bölü otuz altı. Payda eşitlemelerini yapabilirsin. Yani istersen şöyle yapabilirsin. Çarpmadan ama. Sadeleştirmeler var çünkü. otuz altıyı on altıyı genişlet. dokuz ve dört ne genişlet. Payda otuz altıda eşitlenir. dokuz eksi dörtten beş. Burada da bak dikkat et. Payda otuz altı çarpı on altıda eşitlenir. Çarpmana gerek yok. otuz altı çarpı bir otuz altı. bir kere on altı on altı çıkardım mı da yirmi. E kesirlerde birinciyi aynen yazarım. İkinciyi ters çevirip çarparım. Bölü yirmi. Sadeleştirme olacağı için hemen çarpma. Bu bunu götürecek. beşe böl bir, beşe böl dört. Ne kaldı? on altı bölü dörtten dört kaldı. bir Ceyhan. iki. Bunda da taktik geliyor. Kuvvetlerin en küçüğü hangisi? Eksi üç, eksi üç, eksi dört. İkisini de onun pozitif haline çarp. Payı ve paydayı. Dengeyi bozamazsın kafana göre. Tamam mı? Amaç nedir? Negatif kuvvet kalmasın ki takla attırma mevzusuyla beni uğraştırmasın diye. Tamam mı? Bunu buraya dağıtırsam bak pratik oluyorum artık. ikiyi yazıyorum çarpı on üzeri dört ile on üzeri eksi üç çarptım üst kuvveti yazarım. Tabanı pardon kuvvetleri toplarım. dört eksi birde dört eksi üçte kuvvet bir. Artı dört çarpı. Bununla da bunu çarparsa bu bunu götürecek, kuvvet sıfır. bir demektir. Aynı mantık. Buna da bunu çarpacağım. altı çarpı on üzeri dört ile on üzeri eksi dördü çarptım. Üstleri toplarım sıfır. sıfırıncı kuvvet bir demektir. Burası yirmi. Burası dört. Topladım yirmi dört. Arada artı var. altı çarpı birden altı. Yanlış yapmayalım. yirmi dört. Tamam. Şöyle yazalım. Heh, tamam. Şimdi yani donma oluyor. Bu işlerde böyle oluyor. Tamam. Aşağıda altı var. yirmi dördü altıya böldüm mü de dört aranılan cevap olur. iki Ceyhan. üç. Aşağıda kenar uzunluğu bin yirmi dört birim kare olan kare şeklindeki kağıt birinci adımda kare biçimde dört eş parçaya ayrılıyor. Birinci adımda oluşan parçalardan bir tanesi ikinci adımda tekrar kare biçimindeki dört beş parça ayrılarak böyle devam ediyor. Buna göre yedinci adımdaki kesme işlemi tamamlandıktan sonra elde edilen karelerden bir tanesinin alanı. Bir defa bir karenin alanı nedir? Bir kenarının karesidir. Bir kenarı bin yirmi dört mü? bin yirmi dördün karesidir.
Bilmen lazım. iki üzeri ondur bin yirmi dört. Karesini aldım mı bir tanesinin alanı iki üzeri üstün üstü çarpılır yirmidir. Şimdi birinci adım, ikinci adım, üçüncü, nokta nokta, yedinci adım sonunda. Birinci adım sonunda bunun alanı dörde bölünüyor. Yani iki üzeri yirmi'di. dörde böldüm. Sonuçta dörde böldüm. Elime şöyle bir kare çıktı. Sonra ikinci adımda da onun alanı dörde bölünüyor. Üçüncü adımda da falan falan. yedi defa dörde bölünüyor. Kaç defa? yedi defa. Şimdi yukarıda iki üzeri yirmi vardı. Aşağıda yedi defa dördün çarpımı nedir? dört üzeri yedidir. iki üzeri yirmi. Şimdi dört yerine ikinin karesi yazarsın. Şöyle düzenlemek daha da olacak. ikinin karesi yazarım. yedinci kuvvet bölü iki üzeri üstün üstü çarpılır iki kere yedi on dört eşittir. Taban aynıysa yazarım bölmede. Kuvvetlerin farkını alırım. yirmi dört, on dört çıktı mı altı. iki üzeri altı. Eşikler de yok. Onun da kolayı var. altı yerine iki çarpı üç yazarım. iki üzeri ikinin üçüncü kuvveti diyebilirim. Üstün üstü çarpılır aynı şeydir. iki üzeri iki dörttür. dördün kübü olarak şıklara gizlemiş. üç Denizli. iki bin yirmi bir T Y T sorusu dördüncü soru. İki mercekle çalışan mikroskoplar nesnelerin görüntüsünü merceklerin büyütme oranlarının çarpımı kadar büyük gösterir. Yani merceklerden birinin büyütme oranı beş kat, diğerinin büyütme oranı yirmi kat olduğunda beş çarpı yedi yirmiden yüz kat büyütür. Büyütme oranlarının çarpımı diyor. Şu yukarıda ee, örneği verdiğimize göre seni kaldıralım. Büyüklüğü falan falan olan bir nesnenin görüntüsü büyütme oranları dört ve kırk kat olan iki mercekle ne kadar görünür? E dört ne? Şöyle düşün. Bunu biraz güzel hale getirelim. yüz yirmi beş bölü on demektir. on iki virgül beş çarpı on üzeri eksi üç. Bu dört kat mercekle dört kat büyür. Bir de kırk katlı mercekle çarptım mı kırk kat büyür. Büyüme böyle görünür artık. Ne diyelim? Zaten on, ona böldüm bir, ona böldüm dört. Şöyle bir sadeleştirme güzelliğine gidelim. yüz yirmi beş beşin kübüdür. Çarpı şöyle bir güzellik yapayım. on nedir? iki çarpı beştir. Eksi üçüncü kuvvet, kuvvet dağıtılır. iki üzeri eksi üç çarpı beş üzeri eksi üç. dört çarpı dört on altıdır. O da ikinin dördüncü kuvveti. Bak beşleri kendi arasında işleme sokabilirsin. ikileri kendi arasında işleme sokabilirsin. Şimdi beşlere bakıyorum. Tabanlar aynı yazdım. Üst çarpım var olduğu için üstleri toplarım. üç ile eksi üçü topla sıfır. Çarpı. ikileri çarparım. Tabanı aynı. Üstleri toplarım. Eksi dört, eksi üç ile dördü topladım mı bir. beş üzeri sıfır zaten bir. iki ile çarptım mı iki milimetre olarak görünüyor. dört Denizli. Devam edelim. beşe gelelim baba ve yaklaşalım. Ne diyelim? Şimdi beş eksi eksi beşi içeri dağıtalım daha doğrusu. Eksi beş ile biri çarptım. Eksi beş. Eksi beş ile bak çarpıyorsun. Neyi? Eksi iki çarpı on üzeri eksi ikiyi çarpıyorsun. Eksi eksi artı yapar. Ee, artık o dağılmayı yapalım artık. Artı on çarpı on üzeri eksi iki yapıyorsun. Eşittir on üzeri eksi. Eksi beş artı beşi götürür.
Çarpıyorsun, ortak tabanı yazarsın, kuvvetleri toplarsın. bir neye eksi ikiyi topladım mı eksi bir. Eşittir on üzeri x. E aşağılar eşitse yukarılar da eşittir, üstlerde x eksi bir bulunur. beş Bursa. E dediğim aynı mantığı burada yapabilirsin. En küçük kuvvet nedir? Eksi dört. Eksi dört, üç üzeri dört ne çarp? iki ile çarpıp bir de üç üzeri iki ile çarpıp üç üzeri iki ile bölerim. Kafama göre değil. Tamam mı? Bunun mantığını da yapabilirsin. Neden? Şöyle düşünebilirsin. üç üzeri iki ile artık üç üzeri ikiyi çarptım. Üstler toplanınca üç üzeri dört ile çarpmış gibi olacağım. Güzel. üç üzeri dördü içeri dağıtalım şimdi. Burayı da dağıtacağız. üç üzeri dördü de biri çarptım üç üzeri dört. Eksi. üç üzeri dört ile üç üzeri eksi dördü çarptım mı tabanı yaz. Üstleri topla dört eksi dörtten sıfır. Bölü. Bunu da dağıtalım. üçün karesi birine çarpıldı mı aynen kalır. Eksi. Bunları çarptım mı tabanlar aynıdır. Yazdım. Üstleri topla iki eksi ikiden sıfır. Şimdi üç üzeri dört seksen bir eksi üç üzeri sıfır bir. Bir şeyin sıfırıncı kuvveti birdir. üçün karesi dokuz eksi üçün sıfırıncı kuvveti bir. Yukarısı seksen aşağısı sekiz. Aranılan değer de ondur. altı Edirne. Yine aynı mantık, önceki sorulardan çözüm eseri kaldıysa ondan kurtulalım. Şimdi şöyle düşün. dört yerine ne yazabilirim ben? ikinin karesi. Üstün üstü çarpılır. Bununla bunu çarptığımda gitti. iki üzeri birden iki kaldı. Şimdi gelirim aynı mantığı, hızlanıyorum artık. sekiz yerine ikinin kübü yazabiliyorum. Üstün üstü çarpılır. Bununla bunu çarptığımda bu gidecek. iki üzeri bir kaldı. ikidir yani. Önünde de eksi var. Eksi iki. Eksi bir burada. Bir şeyin eksi birinci kuvveti takla atmış halidir. iki bölü bir, bir bölü iki oldu. Bu bunu götürür. Eksi bir bölü bir bölü iki. Bir şeyin şu eksiği yazayım ilk önce. Bir şeyin üstünde bir varsa o da takla atmak demektir. bir bölü iki, iki bölü birden ikiye getirir. Önünde de eksi var. Eksi iki çıkar. yedi Adana. Yine zor görünen yazımından dolayı ama hiç zor olmayan bir soru. Aşağıdan yan yana dizilmiş sekiz tane daire verilmiştir. Bu dairelerin en solundaki daireye bir bölü dört yazılıyor. bir bölü dördün yazılı olduğu dairenin sağındaki herhangi bir dairede yazılı olan sayı bu dairenin hemen solundaki dairede yazılı olan sayının sekiz katıdır. Buna göre x. O zaman bu nedir? Bunu sekiz çarpılmış hali. Şöyle düşün. bir bölü dört. sekiz ile çarptım, burayı buldum. İkinci defa çarparsam burayı bulacağım. üç defa, dört defa, beş defa, altı defa, yedi defa sekiz ile çarpacağım. Yani sekiz üzeri yedi. Çarptım, neyi elde etmiş oluyorum? dört üzeri x. Pratik olalım artık, öğrendik. dört ikinin karesidir. Böyle paydaya yazabilirim aynı şey. sekiz nedir? ikinin kübüdür. dört nedir? ikinin karesidir. Şimdi dikkat et, artık bilgileri kurcalıyorum. iki üzeri üstün üstü çarpılır yirmi bir bölü iki üzeri iki eşittir. Üstün üstü çarpılır iki üzeri iki x. Bölmeyi de öğrendim. Tabanlar aynıysa yazarım. Kuvvetler farkını alırım. yirmi birden iki çıktı mı? on dokuz eşittir iki üzeri iki x. Altlar eşitse ne dedik? Yukarılar da eşit olacak. iki x on dokuz ise x on dokuz bölü iki de diyebilirdi. Direkt bölmeyi yapmış. dokuz buçuk olarak bulunur. sekiz Adana diyoruz.
Gelelim bir farklı varyasyonlarla. Çok büyük değerler olmadığı için değerleri yazabilirsin ama lüzum yok. Pratik öğrenelim. Ne diyelim? X eşittir. Bu üçün karesi parantezine alırsan işte uyanıklık yapmak lazım. üç üzeri üçü ben şöyle yazabilir miyim? Hani üç üzeri iki artı bir gibi düşün. Bunu da ayırabilirim. üç üzeri iki çarpı üç üzeri birdir. üç üzeri iki parantezine alırsan burada bir kalıyor. Burada da üç, bir kalıyor. Burada da üç üzeri birden üç kalıyor. Yani x nedir? üç üzeri iki çarpı dört. Böyle kalsın. Hani üç üzeri iki dokuz yazabilirsin. Önemli değil. Bu değere de y diyelim. Y'yi de üç üzeri dört nedir? üç üzeri iki çarpı üç üzeri iki diye yazabilirim. üç üzeri beş de üç üzeri iki çarpı üç üzeri üç diye yazabilirim. Ortak olanlar bunlar. Hani buna benzetmeye çalışıyorum. üç üzeri ikileri dışarı aldım. Tamam, ortak. üçün karesi dokuz. Yazayım direkt artık. üçün küpü yirmi yedi. Yani nedir? Y küp y kare eşittir. üçün karesi çarpı bu otuz altıya onu da şöyle yazmak istiyorum. dört çarpı dokuz diye yazabilirim. Özgürlük değil mi? Bak bu nedir? Y kare nereden çıktı ya? Y, heh. üç üzeri iki çarpı dokuz. Bu x'ti. Benim y dediğim değer dokuz katına eşitmiş bunun. dokuz Bursa. Verilenleri öğreneceksin. Bunu şöyle yazabilir miyim? iki üzeri x çarpı iki üzeri eksi bir diye yazabilirim. Ay şunu şöyle de yazabilirim. iki üzeri x bölü iki üzeri bir de yazabilirim. Takla attırmak mantığıyla düşünebilirsin. Şöyle de düşünebilirsin. Hadi öyle de diyebilirim. iki üzeri x çarpı ikinin eksi birinci kuvveti bir bölü ikidir. Bu neye eşitmiş? A'ya. İki tarafı da iki ile çarparsan iki üzeri x eşittir iki a. Bu benim elde ettiğim birinci done bilgi. Bunu da üç üzeri x çarpı üç üzeri bir diye ayırabilirim. Eşittir b. İki tarafı üçe böldüm mü zaten bu bunu götürecek. üç üzeri x dediğim değer ne olacak? B bölü üç. Güzel mi? Güzel. Şimdi gelelim. Bunları nerede kullanacağım ama ben? Şimdi altı nedir? iki çarpı üçtür. X'inci kuvvetini alırım. Kuvveti dağıtırız demiştik. iki üzeri x çarpı üç üzeri x. Neye eşitmiş? on sekiz. Şimdi işte bulduğum bilgiler burada yarayacak. Boşa bulmaz hiçbir bilgiyi. Sormaz. iki üzeri x neymiş? iki a. Çarpı üç üzeri x b bölü üç. Bu neye eşitmiş? on sekiz. İçler dışlardan iki a b üç kere on sekiz elli dört. İki tarafı da ikiye bölersen a b yani a çarpı b diyelim. Ne olacak? yirmi yedi bulunur. O nedir ne? on bir. Bir bakteri kültüründeki bakterilerin sayısı her bir saatlik süre sonunda üç katına çıkıyor. Bu kültürde dokuz saat sonra üç üzeri on dört bakteri bulunduğuna göre başta kaç bakteri var? Başlangıçtaki bakteri üçün katı olacağı belli. üç üzeri K bir şey olsun. İstersen K de hiç fark etmeyecek sana bu. Başlangıçtaki Bakteriye B diyelim. Hadi bakteri bağlı. Birinci saatin sonunda üç katına çıkıyor. üç oldu. İkinci saatte bu bir önceki saatin de üç katına çıkacak falan falan. Dokuzuncu saatte. Birinci saatte bu ikinci. üç, dokuzuncu saatte bu. dokuz defa üç ne çarpılıyor? Yani neyle çarpılıyor pratik olarak? üç üzeri dokuzla. Bu ne oluyormuş? üç üzeri on dört. İki tarafı da üç üzeri dokuza bölersem bu bunu götürecek. Başlangıçtaki bakteriye B demiştim. Bölme yaparken tabanlar ortaksa yazarım. Üstteki kuvvetten aşağıdaki kuvveti çıkarırım. on dörtten dokuz çıktı mı beş. üç üzeri dört seksen birdi. üç üzeri beş o zaman ne olur? iki yüz kırk üç olur arkadaşım. on bir Ceyhan. İşte burada da biraz pratiklik lazım. A ve B birer doğal sayı olmak üzere Alper sayı doğrusunda iki üzeri A sayısına karşılık gelen noktayı A, iki üzeri B sayısına karşılık gelen noktayı B olarak işaretliyor. A B arasındaki mesafe, mutlak değeri inceledik artık. Ee, mesafe demekti o. Bir iki bin kırk sekiz birim olduğuna göre A artı B. Şimdi belli adımı göreceksin. Bak iki üzeri bir iki, iki üzeri iki dört, iki üzeri üç sekiz, iki üzeri dört on altı, iki üzeri beş otuz iki. Hep bir öncekinin iki katı, iki katı, iki katı. Bak bu iki üzeri üç, iki üzerileri verdiği için, taban iki kabul ettiği için üç üzeri birde inceleyelim. üçün karesi dokuz, üçün kübü yirmi yedi. Bu bunun üç katı, bu da bunun üç katı. Şimdi o zaman ne olabilecek? Neye yorumla yapabilirim? Gelirim iki üzeri B on, bil bunları bin yirmi dörttür. iki üzeri on bir bunun da iki katı olacak iki bin kırk sekiz. iki üzeri on iki bunun iki katı dört bin doksan altı. Bak dikkat et. Şöyle düşün, sırası sıfır olacak. Sen A B arasındaki mesafeyi nasıl alırsın? Bu uzaklıktan bu uzaklığı çıkararak. A dediğin değer senin iki üzeri A'ymış. B dediğin değer iki üzeri B. Bak sıfırdan buraya kadar uzaklık iki üzeri B eksi iki üzeri A eşittir. Zaten iki bin kırk sekizmiş. Arasındaki fark ikinin bir kuvvetinden ikinin bir kuvvetinden çıkaracaksın. Bak dört bin doksan altıdan iki bin kırk sekizi çıkardım mı iki bin kırk sekiz kalıyor iki katı olduğu için. O zaman iki üzeri on ikiden iki üzeri on bir çıkarmak oluyor. Yani A dediğin değer on bir, B dediğin değer on iki. Topladığın zaman da yirmi üç mantığına gelir. on iki Ceyhan. Güzel. Bildiğin kuralları, kuralları yerine yazacaksın. Sadece harfli olduğu için biraz korkutabilir. Lüzum yok. Şimdi iki tarafı da x'e bölelim. Yani x üzeri bire bölmek demektir. Bu bunu götürecek. Y eşittir. Bak tabanları aynı yazıyorum. X kuvvetleri çıkarırım. Y'den bir çıkar. Y eksi bir. Şimdi ne yapalım? İçler dışlar mı yapsak? İçler dışlar yapalım. Öyle de yapabilirsin. X. Hadi öyle yapmayalım. Hadi öyle yapmayacağım.
Y'yi ne bulmuştum? Bir önceki yukarıdaki işlemde. Y yerine x üzeri y eksi bir yazabiliyor muyum? Evet. Bunun kuvveti bir. Şimdi bölme yapıyorum. Tabanı yazarım. Dikkat et. Büyükten küçüğü çıkarmıyorsun. Üstteki kuvvetten çıkarıyorsun. Aşağıdaki kuvveti eşittir x üzeri ikiye. X şurada ne olur? bir eksi y artı birden ne olacak? iki eksi y oldu. Eşittir x üzeri ikiye. Altlar eşitse üstler de eşittir. iki eksi y eşittir ikiye. Bunu karşıya at. iki eşittir üç y. Y dediğin değer de buradan iki bölü üç gelir. on üç Bursa. Artık klasik soru tarzıdır bu. Burada biraz görmeden ziyade soru aşinalığı lazım. Taraf tarafa çarpacaksın. Gerçel sayı diyor. üç üzeri a çarpı beş üzeri b çarpı dokuz üzeri c. Yanında da bak dikkat et. beş çarpı dokuz çarpı yirmi yedi. Baba beşin ne kuvveti beş olur? Birinci kuvveti. Şimdi üç ve dokuzu karıştırabilirsin. Do- hani diyebilirsin üçün karesi dokuz. Ama dokuzun hiçbir kuvveti yirmi yedi değildir. Bunu unutma. Orada karışıklığı e, sağlam e, yapma. dokuzun birinci kuvveti dokuzdur. üçün de üçüncü kuvveti. Bak değerler çıkıyor. A üç, B bir, C bir çıkıyor. yirmi yedi, beş, dokuz. Doğru. Toplamlarında ne olduğunu görüyorsun? beş olduğunu görüyorsun. on dört Edirne. Şimdi kural. Kural olarak bileceksin bunu. Başka bir şansın yok. Ne diyelim? A üzeri K eşittir B üzeri Y var. A üzeri M eşittir B üzeri e, X diyelim şuna. X, Y var. Şimdi dikkat et. Tabanlar aynı mı? Bunları oranla, bunları oranla. Alt alta yaz daha doğrusu. Alt alta yaz. A'nın bir kuvvetinin altında A'nın bir kuvveti var. B'nin bir kuvvetinin altında B'nin bir kuvveti var. Tamam mı? Şimdi tavan, tabanları, tavan, tavan neden? Tabanları sil. Kuvvetleri artık oranlayabilirsin. Bu oran eşittir. Tamam mı? Güzel. Çünkü üçün hiçbir kuvveti iki değildir. Pozitif tam sayı olarak. Bak üçün altında üçün, üçün kuvvetinin altında başka bir üçün kuvveti var. Altın, ikinin altında da ikinin başka bir kuvveti olması lazım. Yok. Nasıl yok? on altı nedir? iki üzeri dörttür. Bak var. Gitti. Bunu da bir. Şimdi ne yapıyorduk? Tabanları siliyorduk. Bunu sil. Bunu sil. Bunu sil. Bunu sil. A bölü B ne çıktı? bir bölü dört. İçler dışlardan B yerine dört A yazabilirsin. B yerine dört A yaz. B yerine dört A yaz. A eksi dört A'dan eksi üç A. A dört A'da beş A. Bunlar sadeleşir. Eksi üç bölü beş aranılan cevap olur. on beş Ceyhan.
Şimdi burada çok gizlemeli bir soru var. Bakın dikkat edin. Şöyle yapabilirsin başta, gidemeyeceksin ama. Şunu on sekiz üzeri bir eksi x çarpı on sekiz ikiye diye ayırabilirim. Doğru. Bunu da on sekiz üzeri bir çarpı on sekiz üzeri eksi x diye ayırabilirim. Ama buradan gitmeyeceksin. Bir yerde tıkanacaksın. Senin yapman gereken şu. Üssün üssü çarpılır kuralını uygula. Yani şu yan taraftan devam edelim arkadaşlar. Bunu ben şöyle yazma özgürlüğüm var mı öğrendiğim bilgilere göre? on sekiz üzeri bir eksi x'in iki y'nin kuvveti, evet bak üstün üstü çarpılır yazılabilir. Ben şunu şöyle ayırabilir miyim peki? on sekiz üzeri bir çarpı on sekiz üzeri eksi x değil mi? Güzel. Çarpı iki üzeri y. Adım adım gidelim. Bunu şöyle yazabilir miyim? Hadi burada yazayım. on sekiz üzeri bir zaten on sekizdir. Bunu da on sekiz üzeri x'in eksi birinci kuvveti diye yazabilir miyim? E, üstün üstü çarpılır. Yine eksi x oluyor. ikiye. Şimdi tabanı yazalım. on sekiz çarpı on sekiz üzeri x neymiş? üç. E, eksi birinci kuvveti de onun takla atmış halidir. bir bölü üç eşittir ikiye. on sekiz üçe bölü altı. altı üzeri ikiye. Buradaki bilgiyi kullanmak için şöyle yapıyorum. altı üzeri y'nin ikinci kuvveti yazabilirim. Üstün üstü yine aynısıdır. altı üzeri y'yi ne vermiş bana? iki vermiş. ikinin karesinden dört bu güzel sorunun cevabıdır. on altı Edirne. Umarım faydalı olmuştur. Görüşürüz.